Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinize mutlu pazartesiler diliyorum. Pazartesinin mutluluğu olur mu demeyin arkadaşlar. Her gününüz umarım güzel ve mutlu geçer. Kamerayı neden ayarlamamışım? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte büyük bir paket açılımı karşınıza yirmi bin coinslik paket açılımıyla sizlerle birlikteyim. Önceki bu videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımı bir süreliğine kullanmıyorum. Çok fazla soru yazmışsınız. Abi Instagram hesabına ulaşamıyorum diye. Bir süreliğine bu şekilde dursun arkadaşlar. Yakın zamanda açacağım. Final sınavlarım bitsin arkadaşlar. Ondan sonra açmayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar videoya geçeceğiz. Dediğim gibi bugüne kadar yapılmamış olan bir şey yapacağız. yirmi bin coinslik paket açılımı. Bayağı küme düşürdüm kendimi. Dördüncü küme, dördüncü küme kadar düştüm. Fakat arkadaşlar istediğim oyuncular gene gelmedi. Yani bir tane Türk oyuncu falan çıkartmadım. O yüzden ikinci hesabım var. O hesabımı biliyorsunuz zaten. Onunla ilgili de transfer videosu gelecektir. Şimdi arkadaşlar şu birinci sınıftan bir tane daha oyuncu almak istiyorum. Yaklaşık benim kaç var? yüz, yüz otuz altı tane daha elmasa ihtiyacım var. Bir e, sezon pasa bakacağım arkadaşlar. Sezon pasta kaç elmas kasabilirim? Şu elliyi de daha ettiğim zaman arkadaşlar elli. elli burada, doksan, yüz yirmi, yüz kırk, yüz elli. Yani ne yapıyor? beş yüz. Bir tane daha da şansımı deneyeceğim. Belki videosunu falan da yapabilirsem çekerim. Ama biz tabii ki de ilk başta arkadaşlar buradan yetenek avcısını arayacağız. iki yüz on altı coins'ten bakalım yaklaşık kaç tane, on tane atsak iki bin. Yani şöyle bir şeyler deneyeceğiz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadarıyla paketleri açacağız ve transfer avcısı, yetenek avcısını ilk başta buradan kullanalım ücretsizden, bakalım bize neler verecek. Yani buradan çok da bir şey verme şansı yok arkadaşlar. Ee, şansımızı deneyeceğiz. Tabii ki de burada nadir oyuncu yüz elli veriyor da çok saçma bir şey elmas konusunda ve hızlı bir şekilde videomuza giriş yaptık. iki yüz on altı ile başladık. Ee, bir tane bulduk efsanevi ama o efsaneyi almayacağız arkadaşlar. Çünkü işimize yaramayacak. Bu arada şunu giydim <laughs> çünkü artık videolarda sürekli aynı şeyleri giymekten sıkıldım. Yakıştırdıysanız yorumlarınızı da bekliyorum açıkçası arkadaşlar. Vazgeç dedim hemen e, buradan yetenek avcısını kullanmaya devam edeceğiz. yirmi bin coinslik paket açılımında. Yani hep aynı oyuncular geliyor. Hep aynı oyuncular geliyor. Nadir oyuncu çıkartmak istiyoruz. Fakat nadirden de bayağı uzağız. Çıkan nadirlerden bakalım. Mario Rui geldi ama istediğimiz oyuncu değil tabii ki de. Mario Rui de bol bol paket edeceğiz arkadaşlar. El Şeravi geldi. İki nadir bir efsanevi. Hatta şöyle not alalım. Bir, belki istatistik falan çıkartırım ama kalem yok yanımda. Neyse çok sıkıntı değil. Şimdi arkadaşlar diğer hesapta ne yapacağım biliyor musunuz? Nadir oyuncuları genellikle bir araya toplayacağım ve nadir oyuncuları bir araya getirdikten sonra ise Türk oyuncuların çıkmasını bekleyeceğim. Bence öyle daha yüksek bir ihtimal oluyor diye tahmin ediyorum. Yetenek avcısını buradan kullanmaya devam edelim. Ee, Nick Powell gene buradan istediğim oyuncu çıkmadı. Şu kitabımı getireyim. Bu arada yeni kitabıma başladım. Zülfü Livaneli Serenat. Ee, bunu da videoyu mesela düzenlediğim zaman düzenlerken kendi kendine ben de en azından onu okumuş oluyorum. Şimdi arkadaşlar yetenek avcısında kötü gidiyoruz açıkçası. İstediğimiz sonuçları elde edemedik. Sezar geldi. Buradan da çok bir sonuç elde edemedik. Yani arayacağız. Türk avını arayacağız. Bakalım.
Yok, gelmiyor. Çok ilginç arkadaşlar. Transfer listesiyle ilgili ben bir e-mail attım First Touch Games'e. Mateus geldi ve Joao Savis geldi. First Touch Games'e bir tane mail attım arkadaşlar. Ee, oyunun e, şimdi geliştirici ekibi var. Bu geliştirici ekibini e, notlarınızı göndereceğiz dedi. Yani şikayetlerinizi ileteceğiz dedi ama şöyle bir şey de yazmışlardı. Yani bu e, herkesinkini dikkate tabii ki de almıyorlar. Acaba şey diyorum arkadaşlar. Büyük bir şekilde bir örgütlenme yapıp yaklaşık iki yüz mail atsak dikkate alınır mı? Bence bunu bir yapmakta fayda var. Yetenek avcısını kullanmaya devam edelim. iki yüz on altı K coins'ten gene Stefan El Şeravi. Çok ilginç. Aynı oyuncu iki kere geldi sanki. Devam edelim. Masiello geldi, Enoch geldi. Yani şuradan bir Türk oyuncu çıksa ne olur ya. Allah'ım. Arkadaşlar Marcos Alonso'lar, Baumgart, Lingard'ler, sürekli dikkat ettim. Hep aynı oyuncular çıkıyor. Hep aynı oyuncular çıkıyor. Biz şansımızı denemeye devam edelim. Nadirler geliyor ama istediğimiz nadirleri bir türlü buradan çıkartamıyoruz. Paket açılımı devam etsin. Hadi bakalım iki yüz on altıdan İbrahim Diallo ile Jonathan Walters geldi. Boylar bir seksen dörde bir seksen ama işimize yaramayacak. Biz Türk oyuncu avına çıkıyoruz. Maxwell Cornet geldi. R M pozisyonundan ama gene de arkadaşlar istediğimiz oyuncu değil. L B'de de Van der Meer vardı. Tabii ki de bunlar işimize hiçbir şekilde yaramayacak. Yetenek avcısına devam edelim. yirmi bin coins'ten Brian Cristante geldi. Arkadaşlar galiba bu yirmi, yirmi binden sonra herhalde fazla paket açılımı yapmam. Challenge'lara giderim. Rodrigo Bentancur geldi. Gene işimize yaramayacak. Bu arkadaşlar gerçekten artık çok çok tuhaf bir yere almaya başladı. İstediğimiz oyuncular gelmiyor. Nadir oyuncu bak Raja Nainggolan. Nainggolan'ın üçüncü kez çıkışı. Ben paket açılımlarına dikkat ederseniz gidin onlardan izleyin arkadaşlar. üç kere çıktı ama bir türlü diğer oyuncular gelmedi. Thiago Mendes. Abicim şu Türk oyunculara sizin gareziniz mi var ya? Daha nasıl çıkartabilirim bunları? yirmi bin coins harcıyorum. Gene de çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor diyecek çok fazla bir şey de yok. Yani Alisson'a bakar mısın? Alisson çok geldi. En güçlü kaleci olarak olduğunu biliyorum ama Alisson'u başka zaman transfer etmeyi düşünüyorum. Yetenek havasını kullanmaya devam edelim. Abicim efsanevilere bakar mısın? Doris geldi, Pjanic geldi. Yani neden geliyor? Kadrom çok güçlü olduğu için geliyor. Ama ben nadir oyuncu istiyorum arkadaşlar. Benim isteğim nadir oyuncu. Hiroki Sakai geldi. Hiroki Sakai'den de iş gelmeyecek arkadaşlar. Bunlara ihtiyacım yok benim. Benim tek ihtiyacım olan Türk oyuncular. Nadir oyuncular. DeAndre Yedlin. Bu arada Yedlin dövmesi çok ilginçmiş. Çok da güzel gözüküyor. DeAndre Yedlin fena bir şekilde durmuyor. Yetenek havasını kullanmaya devam edelim. İkinci oyuncu yok. Yani elimden geldiği kadarıyla bu arada turnuva... Oo, sonunda. Sonunda. Çakınızı alırım be. Müthiş oldu be. Yes. Gerçekten çok mutlu oldum.
Çok ama çok mutlu oldum. Çağlar Söyüncü. Ças geldi ya. Ças geldi. Çağlar Söyüncü takımımıza hayırlı uğurlu olsun. İşte emeklerimizin karşılığını bir yerde aldık. Muazzam oldu. Türk oyuncuları bir araya getirdiğim zaman bakalım arkadaşlar nasıl bir kadro ortaya çıkıyor. Çok kısa bir zamanınızı alacağım. Ondan sonra devam edeceğiz videoya. Ee, Merih, Merih Çağlar efsane oldu. Mesut Özil'i de oynatacağız abi. Çünkü o da Türk asıllı sonuçta. R B'de Zeki'yi aldık. Mustafa Saymak da var. Onu da alacağız. Mert Müldür. Defans kısmı full. Kalecim de var benim. Neredesin kaleci? Kalecim de var. yedi oldu. sekiz oldu. Ee, Mustafa Saymak var. V F'de oynatırız. dokuz oldu. Bir oyuncu daha yok mu ya? Bir oyuncu daha yok mu? Enes Ünal on oldu. Bir oyuncuya ihtiyacım var Türkiye kadrosunu kurmak için. Çok güzel. Mesut Özil'i niye koydunuz demeyin abi, adam Türk asıllı sonuçta. Muazzam. Şu an tam istediğim gibi, ancak eksiğimiz var. Bir Türk oyuncu eksiğimiz var. Sonunda geldi. yirmi bin coinslik paket açılımında iki yüz on altıdan çıkardık. Nadir'den çıkardık. Muazzam oldu. Umarım devam edeceğiz böyle. Çok güzel. Nuno Tavares geldi. Tamam, sıkıntı yok. on dört bin coins'in daha var. Bol bol harcarım. Hiç problem değil. Felipe Macedo işime yaramayacak. Çok mutlu oldum ya. Bir rahatladım. Gene Ederson. Ama bir önceki de Alisson gelmişti. Toni Kroos gelmişti. sekiz efsanevi. İnanılmaz. Homoyma geldi. Şimdi buradan var ya bir Burak çıkartırsam efsane olur. Mangala geldi. Hayır, istemiyorum Mangala'yı falan. Mangal falan istemiyorum. Oo, Marko Dimitrovic. Kaleci geldi. Yaklaşıyoruz arkadaşlar. Şöyle kamera açısını çok kısa bir şekilde şöyle düzeltem. Saçlarımda düzeltem. Çok mutluyum bu arada. Sonunda Türk oyuncu çıkardım. Kırmızı yakıştı herhalde. Türk... Bu arada ters giymedim değil. Yok. Düzgün giymişim. Devam edelim. David Luiz. Ya buradan Nadir'den ver işte Burak'ı. Aaron Ramsey. Olmadı. Devam edeceğiz arkadaşlar. Şansımız. Nadir'i kullanacağız. Andre Samaris. O da olmadı. Olsun. Sıkıntı yok. iki yüz on altıyı verdik. Harry Kane benim. Harry Kane kral ya. Harry Kane'i bir ara alacağım ama unutturmayın bana. Harry Kane bu takıma gerçekten çok emek vermiş bir oyuncu. Jorginho Wijnaldum geldi. İşimize yaramayacak tabii ki de. Yetenek avcısını kullanmaya devam edelim. Timo Werner. Bu kalecinin özelliklerine bakar mısın? Çok kötü. Kaçıncı efsanevi sayamadım. Belki video sonrasında sayabilirim. Bak Stefan Elşer abi aynı oyuncuları çok getirtiyor arkadaşlar. Bu sıkıntı. Pepe geldi. İlginç. Bir daha deneyelim arkadaşlar. Ee, şundan sonra on binin altına düştükten sonra Ole Kamara ile biraz da altmış yediliklerden açalım. Ciro Immobile geldi.
Vukicevic geldi. Hadi bakalım. Eden Hazard, çok fazla efsanevi çıkardık. Yani kalan efsaneleri neredeyse hepsini bulduk. An- Antonio Candreva olmadı. altmış yediliklerden devam. Hadi bakalım. Konstantino Mitroğlu bir ara Galatasaray'da da oynamıştı ama alacak gibi değiliz, bize Türk oyuncu lazım. Aa, iki yüz on altıya bastım. Çok elim alışkan oldu ya. Şimdi altmış yediden devam edeceğim. Alexis Vidal olsun, işime yaramayacak. Devam edelim. Şuradan gene gelmedi. Devam edelim altmış yedilikleri vermeye. Gene gelmedi. İlla bulacağım arkadaşlar. Bir tane daha Türk bulmayı düşünüyorum ya. Abi şu kaç yaşında? Jim Goodwin. Dedem yaşında <laughs> abi, şaka gibi. Harbiden dedem yaşında futbolcu. yüzde beş Gosens'e Milivojevic geldi yüzde beşten. yüzde beşte mi yoksa daha büyük yüksek ihtimali var. yüzde beş nadir çıkma ihtimali var. İyi de gidiyoruz. Wesley geldi. Bayağı nadir ile efsanevi bulmaya başladık. altmış yediye devam. Gelmedi. Bulacağız abi, bulacağız. Emin olun bulacağız. Ederson. Kaç kere geleceksin acaba Ederson? Devam edeceğiz arkadaşlar. Baya baya işimize yarayacak oyuncu lazım bize. Bunların hiçbiri değil. dokuz bin iki yüz var. Gel artık gel. Oyuncuya ihtiyacım var. Lütfen. Morek Shuki diye bir oyuncu geldi C B pozisyonundan ve ilginç elli yedilik bir oyuncu da geldi ama bize tabii ki de şuradan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz kalacak tam. John, Giovanni Guidetti geldi ve David Ramirez geldi. Hiçbir işime yaramayacak. altmış yedi coinsler harcanmaya devam etsin. Arkadaşlar fena gitmiyoruz. Lawrence ile Van der Veld geldi. Bir Türk oyuncu daha gelirim ya. Bir Türk oyuncu daha geldi. Matias Fernandez'e. Edin Jakupovic geldi. sekiz bin yedi yüz doksan sekiz. Theodor Gebreselassie geldi. Gebreselassie bakın e, Almanya Ligi'nde olmasına rağmen e, ülke avantajından ötürü oynayabiliyor. Gayet güzel, açısı hoşuma gitti. Almanya Ligi'nden bir oyuncu. Aaron Lennon geldi. Lennon bizim ligde değil mi? Aaron bizim ligde diye biliyorum arkadaşlar. Emin değilim ama sanki bizim ligde Aaron Lennon. Ama almayacağım arkadaşlar. Çünkü Türk kadroya tamamen döndük artık. Fabian Lemoine biraz önce de gelen oyuncuya çok benzemiyorum ama sanki o değildi. O biraz daha... Aa, iki yüz on altıya bastık. Quintero. iki yüz on altıya basmamam lazım. Ya altmış yediden çıkartmak istiyorum. Wisdom ile Bernardoni. Abi çok yaşlı oyuncular, e, tipleri öyle gözüküyor. Radu geldi. Northwhite geldi. İşimize yaramayacak. Yok. Gel bakalım. Hadi. Hoylat. Buradan çıkarırsın. Yok. Bulacağız ama arkadaşlar. Bir tane daha bulmayı düşünüyorum. Yok.
Of, hadi bakalım. Gene bulamadık. Devam. Kurgulamaya devam. Devam edeceğiz. Bulacağız ya. Şansımızı çok deniyoruz ama gerçekten o şans yanımıza gelecek mi? Ne zaman gelecek? Prodel geldi. Yok. Luis Mila geldi. Yok. Bulacağım. İlla ki bulacağım. Goldrick ve Adam Armstrong geldi. İkisi de galiba bildiğim kadarıyla Sheffield United'dan. Kalindi ile başkaları geliyor ama benim istediğim oyuncular gelmiyor. Vedat Muriç. Yani aslında Muriç de Kosovalı Türkçesi gayet iyi. Casillo, Andre Carrillo geldi. İki tane e, Nadir'in de ooo Christian Zapata arkaya geliyor, bakın nadirler geliyor ama istediğimiz gibi gelmiyor. Memphis Mendy geldi. Hadi bakalım. Bu sefer şansımız yerine gider mi? Danny Rose. altı bin dokuz yüz yetmiş dört coins'te devam edeceğiz. Adrian Rabiot bir türlü gelmedi. Hadi bakalım. Ya nadirleri görüyor musunuz? Ne nadirler geliyor. Adrian Silva geldi. Gene istediğimizi bulamadık. Hadi bakalım. Yok, De Blasis. Devam edeceğiz. Vazgeçmeye devam arkadaşlar. Sonuna kadar gideceğiz. Gelecek abi, gelecek. Hissediyorum ya sanki. Banon'a bakar mısın? Ne kadar yaşlı gözüküyor. Taktım ben bunlara bugün. Rudolf Mpanzu geldi. Mpanzu İngiliz asıllı bir oyuncu. Nick Powell ile Francis, yanlış oyuncu aldım. Freitas gitti be. Of. Kondisyon olsun da üzüldüm ya. Almamam gereken bir oyuncuydu da elimdeydi ya. Yapacak bir şey yok. Bir de sormuyor abi alacak mısın diye, emin misin diye. Devam edelim arkadaşlar. Belki James Troisi ve Pantilimon. Pantilimon ligimizde oynuyor bu arada arkadaşlar. Andre Almeida. Yani ligden bayağı oyuncu da açıkçası bulduk. Christian Benteke geldi. Bu arada Benteke ilk kez görüyorum transfer listesinde. Koyuka geldi. Devam edeceğiz zorlamaya. Bakalım. Calvin Phillips. beş yüze kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Tam yirmi bin coins olana kadar. Giovanni Sisto. Inigo Cordoba. bir iki yüz on altı. Cuadrado geldi. bir dört yüz elli. Wilson ve Ben Foster geldi. Gelmiyor. O yüzden çok denemeyeceğiz arkadaşlar orayı. Lincoln ile Jara geldi. Türk oyuncu gelir misin? Josema ile Zemura geldi. Devam edeceğiz. yirmi bin coins'imiz var. Halen çok fazla coins'e yani halen çok fazla coins'imiz var. O yüzden bunları harcamakta cüretkar davranıyorum gayet. Waldschmidt, Waldschmidt geldi. Hadi gel bir Türk oyuncu. Ander Çapa, bir an Türk olduğunu zannettim. Yok, Harburn ile o da değil. Gel buradan. Joe Bennett. Hadi artık. Tavernier Glasgow'dan. Yok, Geste'de de geldi. Bir türlü istediğim oyuncuları veremiyorum.
Şimdi buradan Doucouré, Erik Peters. Gel artık ya. iki yüz on altıdan açtık. Musa Dembele olmadı. Gel buradan iki yüz on yedi. Jordi Clasie. Yani nadiri buluyoruz ama Blink geldi. Blink de işimize yaramayacak. Gel artık gel. Hadi artık buradan bulmamız lazım. Hemingson yüzden, yüzde ikiden çıkardık. yüzde ikide çıkarmak da kolay. Bill Huggins geldi. Bir Burak Yılmaz'a ihtiyacım var ya. Gel artık. Gelmiyor. Kenny Tete de geldi. İstediğimiz oyuncu bir türlü gelmiyor. Benny geldi. Hadi artık. Hadi First Touch Games. Keşke Türkiye paketleri gelse, İngiltere paketleri gelse, özellikle ülkelere özel paketler gelse alırdım yani. Marco David Button. Olmadı bu da. Devam edeceğiz. Goldrick ile Modesto geldi. Goldrick de çok fazla geldi bugün ya. Ben White geldi. Şimdi bir iki yüz on altı. Yok, Julio Travis. Buradan bir dört yüz elliden. Uf. Alvaro Morata ile Joe Mario. Bir dört yüz elli daha gelir mi? Gel artık. Yani sanki buradan bulacakmışım gibi ama çok para gidiyor buradan da. Burak Yılmaz gelir misin? Yok. Şansımızı denemeyeceğiz. Bir iki yüz on altı. Papu Gomez'ler neler neler. Danny Rose beş yüze kadar tam ee, yirmi bin oluyor arkadaşlar. Kadar. Chess, Cesc Fabregas. Chess dedik de Cesc Fabregas da gelmedi. Buradan yok, gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Şansımızı deneme, denemeye devam edelim. Lorenzo Tonelli geldi. Gene istediğimiz oyuncu gelmedi. Paul Lopez geldi ama Burak Yılmaz'ı bir türlü çıkaramadık ya. Çok istedim ama istediğimi bulamadım. Olsun. İyi dayandık. Morgan Schneider'la bayağı nadir de bulduk bu arada arkadaşlar. Çok fazla coins biriktirsem sağ taraftan bulabilirim aslında ama çok fazla. Aa! Joker'dan Türk oyuncu geldi, göremedim. Ne? Çok kızdım ama iki Türk oyuncu. Türktü değil mi o? Yanlış görmedim. Video kaydına tekrardan bakacağım. Şakasın sen. Arkadaşlar kusuruma bakmayın ama tamamen bir dikkatsizlik. Yani üzüldüm. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.